Bugün Erzurum bir şölen havası, bir bayram havası yaşıyor. Dünden başlayan kariyer fuarıyla birlikte bugün de Palandöken Ekonomi Forumu'nu gerçekleştiriyoruz. İş dünya, dünya iş dünyasından çok önemli iş adamlarının burada olması. Ee, inşallah bu gibi forumları daha uzun süreli, daha zamana yayma açısından elimizden geldiği katkıyı sağlamanın önemini vurgulamak isterim. Davos uluslararası bir platformdu. Bugün burada siyasetimizin en önde, en önemli şahsiyetleri burada. Sayın Cumhurbaşkanı Yardımcımız Cevdet Bey ile birlikte bakanlarımız, özellikle Dünya Odalar Borsalar Birliği Federasyonu Başkanımız, aynı zamanda Türkiye Odalar Borsalar Birliği Başkanı Sayın Rifat Hisarcıklıoğlu'nun burada olması çok önemli, çok önem arz ediyor. İnşallah Erzurum Ticaret Sanayi Odası olarak bizler de bu sürece elimizden geldiği katkıyı en üst seviyede vererek artık şehrimizin bu bilgi birikimiyle birlikte kazandırma adına bu fırsatları iyi değerlendireceğimizi düşünüyorum.